Dünyanın en başarılı yatırımcısı bile hata yapar. İşte Warren Buffett'ın milyarlarca dolara mal olan en büyük yatırım başarısızlıkları ve bu hatalardan çıkardığı dersler. Berkshire Hathaway'in portfolyosunda yaşanan büyük değer kayıpları ve stratejik hatalar en başarılı yatırımcıların bile risk altında olduğunu kanıtlıyor. Kraft Heinz yatırımı, Buffett'ın kariyerindeki en büyük hatalardan biri olarak kabul ediliyor. iki bin on beşte Heinz ve Kraft'ın birleşmesinde aktif rol oynayan Berkshire, şirkete yirmi yedi nokta dört milyar dolar yatırım yaptı. Ancak tüketici alışkanlıklarının değişmesi ve yüksek borç yükü nedeniyle şirket değeri yüzde elliden fazla düştü. iki bin on dokuzda Kraft Heinz on beş nokta dört milyar dolarlık değer düşüklüğü kaydetti. Bu Berkshire için on nokta altı milyar dolarlık kayıp anlamına geliyordu. I B M yatırımı da başarısızlıkla sonuçlandı. iki bin on birde başlayan I B M pozisyonu için Berkshire toplam on nokta yedi milyar dolar harcadı. Buffett teknoloji devinin kurumsal dönüşümüne güvenmişti. Ancak cloud computing rekabetinde I B M geride kaldı ve hisseler beklenen performansı gösteremedi. iki bin on sekizde pozisyon tamamen kapatıldığında yaklaşık bir buçuk milyar dolar zarar edilmişti. Havayolu şirketleri yatırımları önemli kayıplarla sonuçlandı. Delta Airlines, United Airlines, American Airlines ve Southwest Airlines hisselerinde toplam yedi ila sekiz milyar dolarlık pozisyon alan Berkshire, Covid on dokuz pandemisinin havacılık sektörünü vurmasıyla büyük zarar etti. iki bin yirminin ilk çeyreğinde tüm havayolu pozisyonları zararına kapatıldı. Dexter Shoe yatırımı Buffett'ın kendi deyimiyle en büyük hatası oldu. bin dokuz yüz doksan üçte dört yüz otuz üç milyon dolarlık Berkshire hissesiyle satın alınan ayakkabı üreticisi Çin rekabeti karşısında kan kaybetti ve iki bin birde tamamen kapandı. Bugünkü değerle üç buçuk milyar doları aşan bir kayıp yaşandı. Petrol şirketi ConocoPhillips'e iki bin sekizde yapılan yatırım talihsiz bir zamanlamayla gerçekleşti. Petrol fiyatları zirvedeyken alınan hisseler, finansal kriz ve petrol fiyatlarının düşmesiyle büyük değer kaybetti. Berkshire bu yatırımda iki milyar dolardan fazla zarar etti. Tesco yatırımı İngiltere'de yaşanan bir başka başarısızlıktı. Perakende devi Tesco'ya iki bin altıdan itibaren yaklaşık iki nokta üç milyar dolar yatırım yapan Berkshire, şirketin muhasebe skandalıyla sarsılması sonucu dört yüz kırk dört milyon dolar kaybetti. General Electric, G E yatırımı da beklenen getiriyi sağlayamadı. iki bin sekiz krizinde G E'ye üç milyar dolarlık tercihli hisse yatırımı yapan Berkshire, şirketin uzun vadeli performansından memnun kalmadı. G E'nin endüstriyel işlerindeki sorunlar ve finansal hizmetler bölümünün küçülmesi hisse değerini olumsuz etkiledi. Bu kayıpların ortak noktalarına bakıldığında değişen tüketici trendlerini öngörememek öne çıkıyor. Kraft Heinz örneğinde görüldüğü gibi geleneksel markaların dijital çağda değer kaybetmesi ve sağlıklı yaşam trendinin etkilerini hafife almak önemli hatalardı.
I B M örneğinde ise cloud computing dönüşümünü yanlış değerlendirmek ve dijital rekabete hazırlıksız şirketlere yatırım yapmak, teknolojik değişimin hızını küçümsemenin sonuçlarını gösterdi. Döngüsel sektörlerdeki yatırımlarda zamanlama hatası yapılması da dikkat çekiyor. Havayolları gibi döngüsel sektörlerde makroekonomik faktörlerin etkisi ve kriz dönemlerindeki kırılganlıklar yeterince değerlendirilmedi. Dexter Shoe örneğinde ise Çin rekabetini öngörememek ve küresel rekabet koşullarının değişimini hesaba katmamak maliyetli bir ders oldu. Berkshire'ın yatırım stratejisinde bu deneyimler sonucunda önemli değişiklikler yapıldı. Apple gibi güçlü teknoloji şirketlerine yönelim artarken dijital dönüşüm kapasitesi yüksek şirketlere daha fazla önem verilmeye başlandı. Borç yükü analizi derinleştirildi, nakit akışı projeksiyonları güncellendi ve değerleme modelleri revize edildi. Döngüsel sektörlerde daha temkinli pozisyonlar alınmaya başlandı ve savunmacı sektörlere ağırlık verildi. Sektör dinamiklerinin daha detaylı analizi yapılırken pozisyon büyüklükleri optimize edildi ve portföy çeşitlendirmesi artırıldı. Kurumsal yönetişim standartları sıkılaştırıldı, yönetim ekibi performans takibi güçlendirildi. Buffett'ın bu kayıplardan çıkardığı en önemli ders, değer yatırımı prensiplerinin güncellenmesi gerektiğiydi. Analiz süreçleri derinleştirilirken sabırlı yaklaşım korundu. Değişen piyasa koşullarına uyum sağlama ve yeni teknolojileri benimseme konusunda daha açık bir tutum benimsendi. Şeffaf iletişim ve yatırımcılara karşı dürüstlük, Buffett'ın bu süreçteki en önemli prensipleriydi. Hataları açıkça kabul etti ve derslerini paylaştı. Bu yaklaşım, değer yatırımcılığının temel ilkelerinin bile zaman içinde evrilmesi gerektiğini gösterdi. Bu kayıplar, piyasa koşullarının sürekli değiştiğini ve başarılı yatırımcıların bu değişime adapte olması gerektiğini kanıtladı. Buffett'ın açık sözlülükle kabul ettiği bu hatalar, tüm yatırımcılar için değerli dersler içeriyor ve hiçbir yatırımcının yanılmaz olmadığını gösteriyor.
Atmadığınız her adım kaçırılmış bir fırsattır. Baska Ekonomi e-mail listemize üye olarak bu fırsatı daha fazla ertelemeyin. Piyasa trendlerine dair profesyonel öngörülere ve uzmanlar tarafından geliştirilen yatırım stratejilerine anında ve öncelikli erişim kazanın.